Vallahi dua et adam davacı olmadı abi. Yoksa gasptan haneye tecavüze kadar her türlü içerideydik ya.
Hele bir anlasın, bir sürü fotoğrafı var elimde.
Ha sahi ya, fotoğraf fotoğraf deyince adam böyle bir tırstı. Nedir o fotoğraf hikayesi?
Orası beni ilgilendirir.
Anam.
Ne oluyorsun lan?
Oh, oh geçti abi midem ya.
Bir rahatsızlığın mı var oğlum senin? Ne bu hal?
Allah bu kadın programlarının belasını versin abi ya. Gayısı kurusu kadınlarda yaşlanmayı geciktiriyor demişler. Ablamla annem eve gayısı kurularını yığmış abi. Maaşın yarısını ona yatırmışlar ya.
Evde olunca sen de yiyorsun ha.
He, ne yapacaksın abi ya? Sonra çırçır tabii. Hep bu kadın programları yüzünden.
İzlettirme oğlum bu kadar zararlıysa ha.
Nasıl izlettirmeyeyim abi? Fakiriz biz.
Bu gece biraz eğlenelim mi diye düşündüm.
Ya şurada ne oluyor ya? Aklım takıldı. Bir eğlence var orada. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Hayatı kenara atıp
Abi ne kadar güzel söylüyor ya.
Vallahi harika yetenek.
perdeleri çeksek ben bir şey beklemem
Paralıymış, hadi gidelim.
Dur abi, tam gaza geldim abi, bir dur.
adamım senden.
Eğlenelim mi?
Biraz sus, biraz huzur yeter. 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 Sanki biraz fazla baydı.
Abo.
Sözler beni kemirdi, tadı aynı.
200 lira lan.
O sıktı bu sıktı, kolyem boğazımı sıktı. O pıstı bu kaldı, kız sarhoş oldu, ağladı. Sanki biraz fazla otomatikleşti. Olay biraz fazla otomatikleşti. Sanki biraz fazla otomatikleşti. Olay biraz fazla otomatikleşti. Bu gece biraz boş verelim mi diye düşündüm. İçkileri masaya vurup keyfimizi çatsak. Ben bir şey beklemem adamım senden.
Ben de bir şey beklemiyorum. Zaten bende 200 dolar var.
Biraz sus, biraz huzur yeter. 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 Yeter.
Abi ikimizin de paraya ihtiyacı var, tamam da abi bu nedir ya?
O nasıl attı gitar öyle? Nasıl attı lan?
Gitar değil, torun çekici. Son vurduğu arpej hala kulaklarımda. Oo.
Abi kız gitarı elinden Cordoba'nın topu oyuna sokmasına benzer bir yöntemle çıkardı. Sonra senden seken gitarı aldı, çalmaya devam etti. İzleyenler es verdi zannettiler. İzleyenler şovun bir parçası zannettiler. Alkışlayanlar oldu abi.
Gitar bana gelirken hala çalıyor muydu lan? Çalıyordu sanki.
Vallahi orasını ben de anlamadım abi ama senin kafayı değdikten sonra akordu olduğu gibi geldi bana ya. Vallahi onu bile ayarlamış olabilirim. Havar doktor havar.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar